Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve efdalus salati ve etemmut teslim ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Evet arkadaşlar, geçen dersimizde farklı görüşler arasında tercih ettirici sebepleri işlemiştik. 9 tane kaideden bahsedeceğini söylemiştik İbn Abidin'in. O 9 tane kaidenin 8 tanesini gördük. Sonuncusunu şimdi inşallah okuyacağız. Öncelikle konuyu hatırlayalım. Konuya şerh şöyle bir başlık atmış. Matlabun fil kavaidi tis'ati littercihi beynel akvalil muhtelifeti. Farklı gelen, ihtilaflı olan kaviller arasında tercihi yapabilmek için 9 tane kural. Bunlardan birincisi ibadet bahislerinde İmam-ı Azam'ın sözleri mutlak olarak kabul edilir demişti. İkincisi kaza ile alakalı hükümlerde İmam Ebu Yusuf'un görüşleri kabul edilir. Zevil Erham'ın mirası meselesinde İmam Muhammed'in görüşleri kabul edilir. Bir meselede ihtilaf edilen görüşlerden bir tanesi istihsanı alıyor, diğeri de kıyası alıyorsa istihsanı tercih edeni biz tercih ederdik. Zahirur rivaye ile zahirur rivaye dışındaki rivayetler karşı karşıya geldiğinde zahirur rivayeyi tercih ederiz. Onun dışında bir yere udul etmeyiz diye dördüncü olarak, altıncı olarak söyledi. Sonra bir Müslümanın küfrüne hükmeden veyahut İslam'ına hükmeden iki tane ihtilaflı kavil ve rivayet varsa bu durumda biz Müslümanın imanına hükmeden kavli, rivayeti, dirayeti alırız demiştik. Çünkü küfür çok önemli bir mesele. Ondan dolayı ne yapmayız? Bir Müslümana küfrü yakıştırmayız. %100 olmadığı müddetçe. Onun dışında 8. olarak şunu söyledi. Müçtehitlerin rücu ettiği görüşlerin mensuhul ahkamda olduğu gibi neshedilmiş içtihatlar gibi olduğunu söyledi. 9. olarak da şimdi başlayacağımız meseleye giriyor arkadaşlar. Ve kullu kavlin fil mutuni üthbite fezâke tercihun lehu zimnen ete. Ve kullu kavlin fil mutuni, metinlerde varid olan her söz, üthbite, sabit olan her söz, fezâke işte onlar, tercihun lehu, onlar için zimnen bir tercihtir. Zımnen bir tercih yapılmıştır. Ete öylece gelmiştir. Öncelikle arkadaşlar metinlerden kastımız nedir? Burada metinlerin mütekaddim metin olsun, müteahhir metin olsun fark etmez. Metin diyeceğimiz kitaplarda gelmiş kavillerle alakalı. Mütekaddim metinler nedir diye soracak olursanız Tahavi'nin, Kerhi'nin, Cessas'ın, Hassaf'ın, Hakim'in metinleri mütekaddim metinlerdir. Müteahhir metinler de işte bizim bildiğimiz Kuduri, Binaye, ondan sonra Muhtar, Nukaye, Vikaye, Kenz, Mülteka, böyle nedir? Bu metinler. İşte bu metinlerde gelmiş olan her kavil zımnen tercih barındırır. Zımnen tashih barındırır. Yani metnin sahibi o kavli vererek bize şunu söylemiştir. Ben bunu tashih ettim. Ben bunu tercih ettim demiştir. Ondan dolayı zımnen, iltizamen bir tercih ve tasih olduğundan dolayı bu metinlerdeki kaviller feruccihat aleşşuruhi, şerh eserlerde gelen kavillere tercih edilir. Çünkü metinlerle alakalı şunu naklediyor kitabımız ve birçok kitap. Metinlerin genel adeti nedir? Mamulün bih olan ve zahirü rivaye olan rivayetleri almalarıdır, görüşleri almalarıdır. Ondan dolayı metinlerde gelenler şerhlerde gelenlere tercih edilir. Ve şuruhu alel fetave, şerhlerdeki mesailde fetava eserindeki meselelerin üstüne tercih edilir. Öyle fetava ki el gudmi veya el gidmi ikisini de yazmışlar.
Şu an dersteyim, kusura bakmayın, rahat konuşamıyorum. Tamam, selamünaleyküm.
Eski kadim fetvalara şerhler ne yapılır? Tercih edilir. Hangi fetvalar bunlar? Min zati rucuhin, tercih sahibi insanların tercih ettiği fetvalar bunlar. Yani metinler şerhlere, şerhler de fetavaya tercih edilir normalde. Niçin? Metinlerde zımnen, iltizamen bir tercih, bir tasih vardır. Şerhlerde yine aynı şekilde bir tercih, bir tasih vardır. Fetavada şerhe ve metne göre daha azdır. Ondan dolayı bu sıralama var. Pekala bu sıralama her zaman mı? Hayır, onu söylüyor. مَا لَمْ يَكُنْ سِوَاهُ لَفْظًا صُحِحًا. Bu metinlerde, şerhlerde gelenlerin dışındaki rivayetler tashih edilmediği müddetçe nedir? Sıralama böyledir. Metin, şerh ve fetava. Fel ercahu'llezî bihi kad surriha. En racih olanlar da tasrih edilenlerdir. Yani metinde bir ifade var ama metinde gelen o ifadenin, o fetvanın dışında başka bir fetva tercih edilmiş. O zaman en racih olan nedir? Tasrih edilen, yani metninde yazan değil de diğeridir. Ama böyle bir tasrih, bir tasih yoksa arkadaşlar metinler şerhlere, şerh kitaplarda fetava eserlerine ne olur? Tercih edilir. Bu da 9. kaide oldu.
Bu 9 tane kaide bizim için ne oldu? Hanefi mezhebindeki kitaplarındaki mesaili, ihtilaflı olan mesaili çözmemizde bize ne yapıyor? Yardımcı oluyor. Bunları gördüğümüz anda, bu kaideleri bildiğimiz anda Hanefi mezhebi veyahut diğer mezheplere de baktığımızda kavaidi olan meselelerin, mezhebin meseleleri nedir? Müretteptir, karışık gelmez kişilere. Şimdi de arkadaşlar şeye başlıyor. Kitaplarında tashihi, tercihi nasıl yaptığını bazı müellifler ilan etmişler. Demişler ki benim eserimde size serdedeceğim görüşleri, fetvaları hangilerini tercih ettiğimi ben size hepsinde ben bunu tercih ettim demeyeceğim ama bir usulüm olacak, bu usul üzere kitabımı yazacağım diyen kitaplardan bahsediyor. Ve sabiqul akvali fil haniye ve mültekal ebhur. Mültekal ebhur ve Haniye, Feteva el Haniye, El Haniye veya Feteva Kadıhan diye meşhur olan o eser. Müellifi 592 vefatlı. Bu eserlerdeki ilk söz, ilk fetvalar nedir? Zü meziyye, tercih, meziyet sahibidir, tercih edilmiştir. Yani bu iki eserde kitabı elimize aldığımızda Mültekal Ebhur'u elimize aldık, bir meseleye bakıyoruz. Meseledeki ilk fetva sahibinin yani İbrahim el-Halebi'nin neydir? Tercih ettiği görüştür. Aynı şekilde Fetavai Kadıhane elimize aldık. Bir meselede 3 tane fetva vermiş ama hangisini tashih ettiğini, tercih ettiğini bize söylememiş. Onun genel usulünden biz anlıyoruz ki ilk verdiği fetva nedir? Onun tercih ettiği, kuvvetli gördüğü fetvadır. Ve fi sivahuma, bu iki kitabın dışındakileri de ise i'temid veya u'tumide iki okuyuşta yapabiliriz. İ'temid, itimat et, ma ahharu delilehu, delilini tehir ettikleri, sona bıraktıklarını ne yap? İtimat et. Liyennehul muharraru, çünkü böyle yapmak nedir? Mezhepte yerleşmiş bir kaidedir. Yani bu iki kitabın dışında da genel ulemanın çizgisi nedir arkadaşlar? İlk değil de delilini en son zikrettiği görüşü, velev ki açık olarak ben bunu tercih ettim demese bile en son o delili zikretmesinden biz anlıyoruz ki onu müellif tercih ediyor. Ne gibi? Kema huvel adetu fil hidayeti ve nahviha, fil hidaye ve nahviha böyle okuyalım. Hidaye ve hidaye gibi diğer eserlerde adet olduğu gibi. Li racihet diraye, dirayenin yani fıkhın, fehmin tercih edilmesinden dolayı.
Hidayeye baktığımızda arkadaşlar bazı meselelerde İmam-ı Azam'ın, İmam Ebu Yusuf'un, İmam Muhammed'in görüşlerini verir ve meseleyi öyle bırakır. Hangisini tercih ettiğini söylemez. Ancak biz hidayet sahibinin adetini, usulünü bildiğimizden şöyle anlarız meseleyi. En son verdiği delil nedir? Onun tercih ettiği delildir. En son verdiği delil. Bu meseleye biraz daha şerhte gireceğiz. Hidaye özelinde birkaç tane metin kitabında tavrını, tarzını inşallah şerhte uzun uzun konuşacağız. Keza izâ mâ vâhiden kad allelû lehu ve ta'lîle sivahu ehmelû. Keza aynı şekilde izâ mâ vâhiden kad allelû lehu. Bir tane görüşü talil etmiş müellif, kitap sahibi. Yani delilini ne yapmış? Gerekçelendirmiş. Ve ta'lile sivahu ehmelu. O görüşün dışındaki görüşünde talilini, gerekçesini ne yapmamış? İhmal etmiş, vermemiş. Bu durumda hangisini biz alacağız? Talil ettiğini, gerekçelendirdiğini ne yapacağız? Tercih edeceğiz arkadaşlar. Niçin pekala? Çünkü burada sarih bir tercihi yok müellifin. Sarih tercihinin olmadığı yerde iltizami tercihin, gizli tercihini bulup onu ne yapacağız? Biz tercih edeceğiz. Burada arkadaşlar kısaca şunu söyleyebiliriz. Ve fi ahiril mustasfa lil imamin Nesefi. İmam Nesefi'nin Müstesfa isimli eserinin son taraflarında şöyle diyor. İzâ zükira fil meseleti selâsetu akvalin. Bir meselede üç tane kavil zikredildiği zaman ferracihu huvel evvelu evil ahiru. Racih olan, müellifin tercih ettiği ya ilk rivayettir ya da son rivayettir. Lel vasatu ortadaki rivayet değildir. Ya başta zikreder ya da ne yapar? Sonda zikreder. Bir de arkadaşlar şunu söylemek lazım. Metinlerde sabit olan dedi, bu metinlerin muteber metinler olması lazım. Ulemanın söylediği bazı metinlerin muteber olmadığını söylediği eserler var. Mesela Molla Hüsrev'in Gurarı, yine aynı şekilde Timurtaşi'nin Tenviri ulemanın metin kapsamından çıkarttığı kitaplardır. Niye çıkarmışlardır? Onun da şerhte ibaresi var. Fe inne fihima kesiran min mesailil fetava. Çünkü bu metinler sadece metinleşmiş fetvaları yayınlamıyorlar. Ne yapıyorlar? Birçok fetva, yani İmamların görüşü olmayan meşayihin kendisi delillerle çıkardığı fetavayı da kitaplarına koyduğundan dolayı bu iki metindeki fetvaları biz diğer muteber metinlerdeki gibi değerlendirmeyiz. Ve haythuma vecedte kavleyni ve kad suhhiha vahidun fezâkel mu'temed. Şimdi de arkadaşlar iki tane görüşü bulduk bir kitapta. Bu iki görüşün de tashih edildiğini ne yapıyor? Görüyoruz. Bu durumda ne yapacağız? İki görüşten bir tanesi tashih ediliyor, ne yapacağız? Ve haythuma vecedte kavleyni. İki tane söz bulduğun her yerde vakat suhhiha vahidun. O iki görüşten bir tanesi tashih edilmiş. O zaman fezâkel mu'temed, tashih edilen nedir? Mu'temettir, tercih edilen odur. Ne gibi tashih edilmiş? Tashih lafızları nelerdir? Binahvi ze el fetva aleyhi el eşbehu vel azharu el muhtaru ze vel evcehu. Ne gibi? El fetva aleyhi gibi veya el eşbeh gibi, el ezhar gibi, el muhtaru ze tercih edilen budur veya el evceh gibi. Yani tashih lafızları genelde bakarsanız ismi tafdil sigaları veya fetva kelimeleriyle tashih edilenleri söylemiş. İki tane görüş bulduk. Biri böyle tashih edildi, diğeri tashih edilmemiş. Bu durumda tashih edilen nedir? Bizim fetvamızdır. Ya da evis sahihu vel asahhu akedu minhu ve qile aksuhu el müekkedu. Ya da biri sahih, diğeri de sahihten daha müekket, daha fazla sahih olduğunu ifade eden ismi tafdil sigasıyla el asah kelimesi ile tashih edilmiş. Ve gıyle denilmiştir ki aksuhul müekkedu, bunun aksi, bunun tercihi daha, bunun aksi daha fazla tekit edilmiştir. Burada söylediği nedir arkadaşlar? Burada söylediği sahihle esah lafzının birbirlerine karşı olan münasebeti. Buna da yine şerhte gireceğiz arkadaşlar. Sahih mi daha kuvvetli ifadedir yoksa esah ifadesi mi daha kuvvetlidir? Genel cumhurun esah ifadesi daha nedir? Kuvvetli olduğunu söylüyor kitabımız. Zaten bizim alışık olduğumuzda nedir arkadaşlar? İsmi tafdilin normal sigaya üstünlüğüdür. Allame İbni Abdurrezzak'ın Durrul Muhtar'ın şerhinde şöyle söylediğini söylüyor. Ennel meşhura indel cumhur ennel asah akedu mines sahih. Esah sahihten daha nedir? Daha tekitlidir, daha kuvvetlidir.
Bununla alakalı arkadaşlar şerhimizde var. Metinde atıf olduğu için girmemiz lazım biraz. Şerhül Münye'de Mesül Mushaf babında bu meseleyle alakalı şu söylenmiş. Denmiş ki sahih ifadesi esah ifadesinden daha kuvvetlidir. Niçin daha kuvvetlidir? Çünkü sahih denilen fetvanın karşıtındaki fetva fasittir. Ama esah denilen fetvanın karşısındaki fetva sahih olabilir. Ondan dolayı nakizlerine bakıldığından sahih ifadesi nakizi itibariyle diğer fetva itibariyle daha kuvvetli bulunmuş. Ondan dolayı sahih esahtan daha kuvvetli bir ifadedir demişler. Ancak bu çok makbul bir görüş değil. Kitaplarımızda görüyoruz ikisinden naklini. Keza bihi yufta aleyhil fetva. Aynı şekilde bihi yufta aleyhil fetva lafızlarıyla tasihih edilmiş lafızlar nedir? Tercih sebebidir. Ve zani bu ikisi yani bihi yufta aleyhil fetva bu iki kullanım min cemi'i tilke geride sayılanların tamamından akva daha kavidir. Niçin? Çünkü arkadaşlar diğerlerine baktığımızda sahih, esah, azhar, muhtar, el-evceh bunlar nedir? O lafzın tashih edilmesini ifade eden lafızlardır. O fetva tashih edilmiştir. Ancak tashih edilmesinden sonra başka bir ifade yok o lafızlarda. Ama bihi yüfte aleyhil fetva lafızlarında hem tashih edilmiş hem de fetvaya yaraşır olan budur ifadesi var. Ondan dolayı tashih lafızlarında fetva lafızlarını gördüğümüzde onları biz tercih ederiz. Hem tashih edildiğini hem de onlarla fetva verildiğini anladığımızdan dolayı arkadaşlar. Şu da var. Kitabımız oraya girmiyor. Bihi yüfte, yüfte bihi. Aleyhil fetva, el fetva aleyhi lafızları birbirlerinden nedir? Farklıdır. Ne farkı vardır? Yüfte bihi ile bihi yüfte arasında takdim tehir farkı var. Hepinizin malumu fiilin önüne mef'ulü geçerse, mef'ulün bir gayri sarihi, müteallakları geçerse orada daha bir hasır manası olur. Daha kuvvetli bir mana olur. Daha kuvvetli bir mana olduğundan bihi yüfte, yüfte bihi'den daha kavi görülmüş. Aleyhil fetva, el fetva aleyh'ten daha kavi ve kuvvetli görülmüş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer derste de ikisinin de tashih edildiği, ihtilaf edilen görüşlerde ikisinin de tashih edildiği meselesini işleyeceğiz inşallah. Burada kalabiliriz.